Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi özellikle yirmili yaşlardaki e, sevgili Burç T V takipçilerine, genç takipçilerimize bu falı kapattım. Ne niyetiniz varsa siz de onun için e, niyette e, bulunun. Bu falı e, dinleyin, bu fala odaklanın. Bakalım e, sizin için neler çıkmış, sizi neler bekliyor, ne gibi istekleriniz var. Hep birlikte bakalım. E, evet, e, dışarısına bir yol çıkmış. İlerisiyle ilgili yolculuk yapmak istiyorsunuz. Hayatınızda bir yeri özellikle çok görmeyi istiyorsunuz. Böyle bir planınız var gibi. Ee, tekrar söylemek istiyorum. Bu falı özellikle genç sevgili Burç T V takipçileri için e, kapattım. Ee, ve onlar için yorumda bulunmak istiyorum. Bir kere falınız çok temiz, çok aydınlık çıkmış. Sadece çok fazla bazı şeyleri kafanıza takıyorsunuz. Çok aceleci bir e, yapınız var. Aslında çok kırılgan, hassas bir kişisiniz. Çok kısmetleriniz var. Dediğim gibi falınızın dışına bir yol çıkmış. Sanki uzak olan, görmek istediğiniz bir şehir, bir ülke olabilir. Yolunuz açık çıkmış. Belki ileride böyle bir yere yolculuk yapacaksınız. Gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyorsunuz ve sadece yakın bir zamanda arkadaşım, dostum dediğiniz insandan beklemediğiniz bir hareket görmüşsünüz. Bir konuda sizi çok kırmış, çok üzmüş. Sizinle tekrardan bir araya gelmek, en azından konuşmak istiyor. Eğer bu kişiyi affedersiniz, sizden özür dileyecek. Hani hazırda bekliyor gibi. Birçok birçok şeye böyle çok çabuk parlıyorsunuz. Dediğim gibi aceleci, tez canlı bir insansınız. Böyle yanardağ gibi, hani böyle patlamaya hazırsınız birçok şeyde. Bazen öfkenizi kontrol edemiyorsunuz. Aslında içiniz, kalbiniz temiz, aydınlık. Sadece çok takılan, çok düşünen kişisiniz. Bir haber geliyor sanki, bir yerden beklediğiniz, istediğiniz bir haber, bir iş haberi olabilir, istediğiniz, yapmak istediğiniz bir iş olabilir. Koşarak gidiyorsunuz. Yani hani dünden hazır, dünden razı bekliyorsunuz bu haberi. Koşarak gideceksiniz. Bu ara çok nasipli, kısmetli işleriniz olacak. İstediğiniz şeyler böyle arka arkaya gelecek. Bir gönül kırgınlığı var. Yani bir ilişki yaşamışsınız, sanki o ilişkinin sizde büyük bir izi kalmış, büyük bir yarası kalmış. E, fakat e, nasıl söylesem, o insana e, neler sunmuşsunuz, neler vaat etmişsiniz ki e, neler yapmışsınız, yani ne değer vermişsiniz. E, bütün her şeyinizi sanki boşa çıkarmış. O yüzden böyle çok büyük bir kalp kırgınlığı, bir gönül kırgınlığı var. Fakat e, şunu da söylemek istiyorum. Aslında etrafınız çok kalabalık.
Sadece e, baktığınız zaman bazı şeyleri görmüyorsunuz. Aslında sizin e, sizinle ilgilenen yakınınızda bir insan var. E, sadece kendini böyle belli edemiyor, ifade edemiyor, çekiniyor, size yaklaşamıyor. Hani görseniz aslında dediğim gibi çok nasipli, çok kısmetli bir insansınız. Etrafınızda kalabalık, dikkatinizi çekmeye çalışan insanlar var. Fakat siz bu ilişkide almış olduğunuz yaradan dolayı pek etrafınızı göremez olmuşsunuz. Dediğim gibi kısmetli, nasipli işleriniz arka arkaya olacak. Özellikle gelen iş haberiyle ilgili böyle müjde olacak. Size koşarak ilerliyorsunuz. Çok çabuk göze gelen insansınız. Yani bazı şeyleri çok göz önünde yaşıyorsunuz. Çok dile vuruyorsunuz, konuşuyorsunuz ve aslında iyi olduğunuz, iyi oldukları kadar kötü, art niyetli olan insanlar da etrafınızda var. Bunu unutmamanız gerekiyor. Ve farklı bir hayat, farklı bir yol çizmek istiyorsunuz kendinize. Sanki yolda da bir insan sizi bekliyor. Yani desteği olacak. Belki dediğim gibi var, farklı bir ülke, farklı bir şehirde. Belki bir yakınınız, sevdiğiniz bir insan var. Size her konuda destek olacak. Yani sizin kararınızı bekliyor. Fakat aile ile ilgili, evinizin, hanenizle ilgili özellikle bir kişiyle, bir erkekle çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Ee, yani bazı şeyleri sanki kabul ettiremiyorsunuz. Bir baskı altında hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden e, zaman zaman kendinizi hep arkadaşlarınızla beraber böyle dışarıya atıyorsunuz. Hani arkadaşlarınızla zaman geçirmek istiyorsunuz. Evden e, biraz kopmuş gibisiniz. Ailenizle özellikle dediğim gibi bir erkek bu durumdan çok şikayetçi. E, bir tartışma içine girerseniz şayet biraz e, mesafenizi korumanızı söyleyebilirim. Çünkü eğer siz de sesinizi yükseltirseniz kavgaya dönüşebilecek böyle bir durum yaşayabilirsiniz. O yüzden biraz uzak kalmak sizin için iyi olacak. Dediğim gibi büyük sevinciniz var. Beklediğiniz bir şey yakın bir zamanda oluyor. Sadece çok fazla düşünmezseniz kendinizi çok yıpratmamış, yormamış olacaksınız. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet. Aslında e, zoru seviyorsunuz, zoru da başaracaksınız. Şöyle ki, hani ne işe girerseniz, neye el atarsanız aslında başarıyorsunuz. Sadece isteyin yeter. E, istediğiniz zaman birçok şeyde başarılı olabiliyorsunuz ama e, sizi biri kırmışsa, eğer e, biri sizi sinirlendirmişse hiçbir şeyde böyle gözünüz, gönlünüz olmuyor. Kendinizi böyle e, bir kapatıyorsunuz, dış e, çevreden uzaklaşıyorsunuz.
Ondan sonra böyle hani günlük yaşıyor gibisiniz. Aileniz de özellikle bu durumdan çok şikayetçi. Sizin e, bir işe başlamanızı, çalışmanızı, bir yerden başlamanız için böyle dört gözle bekliyorlar açıkçası. Fakat siz bir konuda güçlenip kuvvetleneceksiniz. Dediğim gibi eğer istediğiniz iş ayağınıza gelip siz başlarsanız hakikaten en azından maddi olarak ailenize yük olmuyorsunuz. Çünkü kendi paranızı kendiniz kazanacaksınız. Aileniz özellikle bu durumdan çok şikayetçi. Bütün tartışmalar, sorunlar bu iş konusu yüzünden çıkıyor. Bunu söylemek istiyorum. Aslında şanslı, uğurlu bir insansınız, nasipli bir insansınız ama e, sanki istediğiniz bir, dediğim gibi ilişki yolunda gitmemiş, olmamış, çok büyük sorunlar olmuş, kopukluk olmuş, iki farklı dünyada gibisiniz. O yüzden de siz sanki hayata hani e, bu genç yaşınızda küsmüş gibisiniz. Yani e, her şeyin sonu geldiğini falan düşünüyorsunuz. Aslında hiç öyle değil. Her son bir başlangıç oluyor ve dediğim gibi bunu sevgili Burç T V takipçileri, bu falı özellikle genç dinleyiciler için yorumladım. Sizin için yorumladım. Eğer şu an beni dinliyorsanız bu ilişki bitmiş, bitmesi de sizin için hayırlı olmuş aslında. Çünkü dediğim gibi ayrı dünyalarda ayrı iki insan çıkmış. Bundan sonra kendinizi başka yönlere, başka bir işe, başka bir ilişkiye açarsanız her şeyin daha iyi, daha olumlu, daha güzel gittiğini göreceksiniz. Bir kere dediğim gibi işiniz, işinizin başında, böyle bir masa başında oturuyorsunuz, istediğiniz bir şey, işi elde ediyorsunuz. En azından kendi paranızı kendiniz kazanacaksınız. Maddi anlamda kimseye muhtaç olmayacaksınız, rahatlayacaksınız. Ve çevrenizde size ilgi duyan özellikle bir insan var. Onu fark etmeniz için elinden geleni yapıyor. Biraz böyle daha gözlerinizi açıp bakarsanız en azından diğer başka bir kişiye fırsat vermiş olursunuz. Yeniden bazı şeyleri denemek sizin için iyi olacak. Eskiyi bir kere silmeniz gerekiyor. Sizin için, sizi çünkü böyle kötüye sürüklemiş, böyle çok sıkıntıya sokmuş açıkçası. Kafanızı çok meşgul etmişsiniz. Birçok şeyde kendinizi verememişsiniz. Bakın burada kendi başınıza kalmışsınız. Sanki elinizi çenenizde böyle hep düşünüyorsunuz. Aileniz de bu durumdan çok şikayetçi. Kendinizi çok saldığınız, çok koyu verdiğiniz için sorun, sıkıntı yaşamışsınız aile içinde. Ama dediğim gibi nasipli, kısmetli bir insansınız ve Bundan sonra yaşayacağınız birçok şeyde daha tecrübeli, daha e, akıllıca davranıp daha akıllıca yaklaşacaksınız birçok şeye. En azından şu anki zararı, e, sıkıntıyı bir daha yaşamayacaksınız. Bu sizin için e, şöyle söyleyebilirim, kötü bir tecrübe olarak değerlendirebilirsiniz. Sevgili Burç T V takipçileri, genç Burç T V takipçileri, Ee, İnşallah bundan sonraki hayatınızda istediğiniz her şey istediğiniz gibi şekillensin. Ee, size güzellikler getirsin. En başta e, tabii ki sağlık, huzur olsun hayatınızda. Ama e, bir kapı kapandığı zaman e, hakikaten e, hiçbir şey için e, boş vermeyin. E, kapı kapandığı zaman inanın başka bir kapı, çünkü en azından tam açılmasa da aralanıyor. O, o kapıyı da siz zaten kendiniz açıyorsunuz. Ve siz şanslı ve kısmetli bir insansınız. Bu kapının size açıldığını, aralandığını göreceksiniz. Her şey istediğiniz gibi olsun, gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.